Evet. Ne almıştık Ayşe biz?
Papaya.
Papaya. Papayamızı keselim.
Hmm.
Bakalım tadı nasıl, ilk defa yiyeceğiz. Değil mi Ayşecik?
Evet oldu.
Aa, içi boş.
<laughs> Biliyordum böyle olacağını.
<laughs> Bunun içinde tane tane bir şeyler çıkması lazım.
Evet, yok.
Kavun bu.
Kavun da değil bence.
Ay nasıl kokuyor?
Güzel.
<sighs>
Ayşe o nasıl bir kokuş yapalım. Allah Allah. Düşür bakalım yiyelim. Olmamış mı bu ya?
Bence olmamış.
Dur bakayım.
Çekirdekleri ama yok. Neyse.
Bunun içinden çekirdek çıkması lazımdı.
Evet bakın.
Şey, vallahi çekirdeklerini almış. Dur bakayım tadına.
Korkuyorum. Bir dakika, bir de ben yiyeyim.
Hı.
Hiçbir şey söyleme.
Hı. Hı sana. Acımtırak bir tadı var, alanı.
Sen alma dedi.
Bu yediğim en kötü meyve.
Ne bu?
Kesinlikle en kötü meyve yediğim.
Ne kokuyor bu ya? Hı? Salatalık gibi.
Zaten tıkıyor beni kokusu.
Senin parfüm kollarından iyidir Ayşe.
Hayır.
Bu videomuz da böyleydi. Beğenmedik.
Çok kötü.